Gezerken ne buldum söyleyeyim mi? Arkadaşlar yerde bir gazete gördüm ve arkadaşlar gazetede zombi kıyameti olacağı, baskın olacağı söyleniyordu arkadaşlar. Bildiğiniz zombi kıyameti, bildiğiniz yağmacılar burayı basacaktı. Dedim, en başta inanmadım gazetelere. Sonra bir köylü koşarak yanıma geldi ve dedi ki e, zombi kıyameti olacak, baltalı köylüler falan gelecek, yani yağmacılar falan gelecek dedi. Ama o baltalı köylüler dedi herhalde, yağmacılar hakkında çok fazla bilgi bilmiyorlar arkadaşlar. Gelecek dediler ve arkadaşlar bizim acilen bir şey yapmamız lazım bu duruma. Bizim yeraltı sığınağı yapmamız lazım arkadaşlar. Yani bizim çok güzel bir yeraltı sığınağı yapmamız gerek. O zaman arkadaşlar bizim e, yaratıcılık çemberi bulmamız lazım. Ölümsüzlük, her şeye erişim olabilen çemberden bulmamız lazım. Yani beton bulmamız lazım. Kırmızı betonlar. Onlarla kendimizi portal, portal değil pardon. E, şey ölümsüzlük e, yani kurucu şeyine ulaşabilmeye yarıyor arkadaşlar. O da arkadaşlar evleri arayalım ve bulmaya çalışalım. Şimdi bu evden başlıyorum arkadaşlar. Hatta altlardan başlayalım. Çünkü arkadaşlar bu durum yani birkaç gün sonra olacak ve bu ölümsüzlük süresinin, yani ölümsüzlük çemberinin süresi olacak arkadaşlar. Yani on beş dakika mı ondan sonra gidecek arkadaşlar. Bizim yani bir şeyler yapıp bu işten kurtulmamız lazım arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Tabii ki de yani onu yapacağız. Dediğim şeyi yapacağız. Ee, köylü ne yapıyor? Köylü hala çiftçiliğini yapıyor. Neyse. Oraya arkadaşlar tarım falan yapacağız. Çok güzel olacak. Yani biraz küçük olacak. Yani ölümsüzlükte de sınırsız şey alamıyoruz. Neyse. O zaman arkadaşlar evlere bakalım hemen hızlıca ve arkadaşlar ekip de e, yani ekip şu an yok arkadaşlar. Çünkü ekip başka köyde yaşıyor. Yani haberiniz olsun. Bundan da bilginiz olsun. Adamlar gitmiş başka köye, keyfine bakıyor. Onların köye de bazen uğruyorum arkadaşlar. Sohbet ediyoruz onlarla da. Arkadaşlar ben buldum. Kesin demircide, kesin arkadaşlar buralarda bir yerde vardı. Yani demircide de olabilir. Girebiliriz oraya da. Şöyle kapıyı açıyoruz. Sandık yok mu buralarda? Haha, hadi burada olsun. Hadi çekil bir. Çekil, belki şuralarda çekil. Hayır arkadaşlar burada da değil. Bu arkadaşlar aramaya devam edeceğiz. Onu bulup arkadaşlar kendimize bir çember oluşturacağız arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar evet, düşündüğüm gibi sekiz tane, hem de tam sekiz tane. Dur lan, bunları almayalım. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Yes, bulduk arkadaşlar. Şimdi yeraltı sığınağını tam ortaya yapacağım. Böylece tüm köylüler gelebilecek.
Arkadaşlar şimdi nereye oluşturalım? Şöyle hemen buraya oluşturuyorum. Şurayı kır. Şurayı şöyle yapıyoruz. Ve arkadaşlar yani sonra da ölümsüzlüğe geçip çok güzel bir şey yapacağız. Giriyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Girdim. Aha arkadaşlar geçtik. Aha da geçtik. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. Hemen şunları yok edelim. Hemen arkadaşlar yeraltı sığınağına geçiyoruz. Şimdi gerekli blokları alalım arkadaşlar. Obsidyen alalım. Obsidyen. Obsidyen alalım. Obsidyen. Sonra arkadaşlar şey alalım. Turret alalım. Tarret alalım. Yani şu makinelerden alalım. Hemen şöyle alıyoruz. Ve arkadaşlar yani çok güzel bir şey yapacağım. Hemen kapı da alıyoruz. Demir hem de demir. Demir kapı alacağız arkadaşlar. Demir golem de koyacağız arkadaşlar. Çok güzel bir şey var aklımda. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar şurayı kırmakla başlayacağız. Yani şu taraflardan bir yere yapacağız. Aha da bura. Bura çok güzel olur arkadaşlar. Hemen kendimize bir gece görüşü efekti verelim. Artık başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar çok oyalandık. Hemen şöyle kırmakla başlıyorum arkadaşlar bu tarafları. Hemen şöyle kırıyoruz. Kıralım. Bu arada arkadaşlar e, video e, abone like atmayı unutmayın. Genelde söylemem ama bugünlerde aboneler düştü valla. İzlenmeler falan düştü. Like atıp abone olun, düzelsin arkadaşlar. Lütfen alttan like atıp abone olun. Sıkı takipçiler like atıp abone olur. Bura nere? Evet. Böyle bir yere çık. Aslında madeni kullanabilir. Yok lan. Abartmayalım. Neyse arkadaşlar o zaman şurayı kapatalım. Burayı, burayı kapatalım. Şöyle daha derine ineceğiz arkadaşlar. Daha derine. Ve oraya evimizi yapacağız. Ben arkadaşlar evin çoğunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar evet. Kıyamet sığınağımız bitmek üzere. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu biz sadece savaş sığınağı. Yani nükleer patlamalar için bura yani. Neden? Yani burası arkadaşlar yemek yemek için yani sadece yatak olacak. Sebebinin de nükleer sığınak olmayacak arkadaşlar. Burada bildiğiniz sadece yataklar, ranzalar olacak. Çünkü arkadaşlar bir de halı alalım, halı. Ahmet kapıyı kapat. Ahmet video çekiyorum.
Biliyoruz kanka.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada halı alıyorum. Ardından yani güzel olsun diye. Ardından şöyle arkadaşlar köylülerin hassas yani hassas şeylerinden, en çok sevdiği şeylerden şöyle yataklarını alalım. Yatak böyle mi yazılıyor? Unuttum arkadaşlar. Heh. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar yatağımızı şöyle koyalım. Köylüler için yani. Bir de şöyle mi koyuyorduk? Hatırlamıyorum. Ha bir de şöyle koyalım. Hemen şöyle yapıyoruz ve merdiven lazım.
Hemen merdivenimizi alıyoruz. Merdi Mer yaz mer yazamadım. Neyse arkadaşlar, yok arkadaşlar sığınağımı tamamen tamamladım. Arkadaşlar demir golem ve bildiğiniz oklu köylüler olacak. Onlarla beraber savaşacağız arkadaşlar. Yani savaşacağız derken öyle değil. Yağmacılara karşı bir savaş vereceğiz. Yani onlarla beraber olacak arkadaşlar bu da. Yani yanımızda askerler olmazsa yeniliriz. Ee, yani. Şimdi arkadaşlar e, akşam olmasın. Yani ben arkadaşlar hemen askerleri eğiteyim geliyorum. Aa, kafam çarpıyor. Tamam o zaman şöyle yapalım. Böyle yaptık mı oldu. He. O zaman arkadaşlar ben asker eğitip geliyorum. Arkadaşlar geldiler. Evet. Şu anda arkadaşlar savaş başladı. Bakın baskın geliyor. Aha şu an. Şu an zombiler bile geldi. Allah, biz demir golemleri çıkartmayı unuttuk. Hayır, biz ne yapacağız? Demir golemleri nasıl çıkartacağız? Allah! Arkadaşlar biz ne yapacağız? Arkadaşlar bir şekilde çıkardım ama şu an tüm demir golemler çıkıyor ve şu an arkadaşlar köy çok büyük bir baskın altında. Evet. Şu an tüm herkes, tüm askerler baskıncılara doğru ilerliyor. Allah, creeperlar da burada. Gel lan gel. Evet şu an köylüler e, zombi olmuş durumda. Allah arkadaşlar ne yapacağız? Bana saldırmaz işte, inşallah. Saldırmazlar. Evet şu an büyük bir savaş var arkadaşlar. Ee, e, hadi şu an arkaya baskın devam ediyor. Düşmanlar nerede? Aha saldırıyorlar arkadaşlar bizimkiler. Üstte barları azalıyor. Arkadaşlar bir de köylüler güvende şu an. Köylülerin hepsini taşıdık. Bazıları gelmedi. Bazı köylüler gelmek istemedi. Yani öyle bir sıkıntımız var maalesef. Ya neden gelmek istemediler? Anlamadım ki. Zombilere bakın arkadaşlar. Zombilere bakın. Oo, of, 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 of. Bana sıkıyorlar. Ya bir uzaklaş. Şimdi ee, arkadaşlar bunları vurmamız lazım. Gel lan gel. Senin okunla seni vuruyorum kardeşim. Hem de full canı var. Gel gel. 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 Gel lan, hangimiz daha iyi iskelet göreceğiz. Ben, gerçi ben iskelet olmadım ki şimdi. Öldürdüm. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, arkadaşlar baskını tamamladık derken bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar, bu ne? Çapulcu ordusu gelmiş. Düşmanlara bak. Hemen şu ölümsüzlük totemini sağ, diğer elimize alalım. Arkadaşlar bura nereye? Ne olmuş? Saldır aslanım saldır. Sen onu öldür. Ben de arkadaşlar İnşallah baskından kurtuluruz bir şekilde. Ya yani dua etmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle kendi demir golemime bir tane sıkarım. Ha git. Hoş. Hoş. Manoş. Demir goleme bak. Allah. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır hayır. Demir, kendi askerimi öleceğim. Böyle bir şey olmaz. Kabul edilmez. Abi de elmas setim.
Ya hala geliyor. Çüş. Ya bir git. Hoş. Hoş. Ben git. Allah. Bana saldırıyordu arkadaşlar. Demir golem sıkıntı. O demir goleme ne yapacağım? Gel. Gel. Gel lan gel. Gel gel. Durun bir. Bir saniye bekleyin. Bir saniye. He. Hemen gel. Gel gel gel. Şimdi bunları da kendi ellerimle indireceğim arkadaşlar. Hep askerleri indirdi. Hadi. Evet, bunları da indirdik. Ee, hala geliyor. Hala geliyor. Gel gel gel. Allah kaç. Ya arkadaşlar, bu demir golem kaşınıyor. Ölme. Öl öl pardon öl. Seni öldüreceğim. Al lan şunu. Al lan şunu da. Şunu da al. Hadi şu da gelsin. Şu da gelsin. Hadi kaç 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 kaç. Arkadaşlar bunu öldürüp bitireceğim. Bunu öldüreceğim. Ya o beni öldürecek ya da ben onu öldüreceğim. Öl lan. Öl. Öl artık. Öl artık. Ölsene. Ölmüyor arkadaşlar. Bildiğiniz ölmüyor ve tamam, ben bunu öldürüp bitiririm dedim arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar herhalde bu savaşı da winledik arkadaşlar. Herhalde. Aa yok, daha varmış arkadaşlar. Neyse, onları da askerler indirir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın. Videolara emek de veriyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. O zaman arkadaşlar yani ne yapalım söyleyeyim mi arkadaşlar? Bekleyin, çok güzel bir kapanış yapacağım size. Nerede ora? Nerede? Orayı bulursam heh, bura aha da şöyle dururuz. O zaman arkadaşlar abone olup like attıysanız o zaman arkadaşlar görüşürüz. Cerenimo!